İyi akşamlar, iyi geceler. Artık ne diyorsanız bilmiyorum. Şu anda Mobile Legends Bang Bang ile giriş yapmış bulunmaktayım. Uzun zamanın ardından bilgisayardan bağlanmayı denediğimde bu sefer bana olumlu bir yanıt verdi. Bakalım bu olumlu yanıtı bana ne kadar sürede devam ettirecek? Yani bana ne kadar rahat bir şey sunacak, oyun sunacak. Hemen şöyle bir ödüllerimi alayım. Ondan sonra devam edeyim. Hepsini topla diyelim. Burada bütün görevleri toplamanız, ödülleri toplamanız sizin için daha faydalı olacak arkadaşlar. Bu arada hemen şu kulaklığı değiştirsem mi, değiştirmesem mi? Neyse. Şöyle bunu buraya bırakıyorum. Her zamanki gibi asıl kulaklığımı alıyorum. O yayına sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Şu an sesimi biraz açacağım. Çok uzaktan ve sessiz konuşuyorum. Çünkü yoruldum. Yoruldum Allah'ım, yoruldum. Şu mikrofonu böyle öne alabilirim aslında biraz. Ama hemen bir şeye takılmasa olmaz. İlla bir şeye takılması gerekiyor. Aksi durumda bana sıkıntı olacak. Yani sıkıntı olmayacak, pardon yanlış söyledim. Sıkıntı olmayınca bunlar güzel günler. Böyle battaniyemizi de örtelim de. Yan tarafta yatağım var. Hemen yatağıma kurulacaktım. Ya dedim bir bilgisayardan deneyeyim bakalım bağlanabilecek miyim diye. Uzun zamanın ardından gerçekten de bağlandı ve teşekkür ediyorum. Şimdi bu arada yayına doğru kamerayı nereye koyacağımı tam net bilmediğim için onu şimdi ayarlayacağım. Ona göre bir yer bulacağım kendime. Oyuna bakacağım ne tarafında boşluk var. Ben en son sol üst köşe diye hatırlıyorum ama şu an sağ üst köşedeyim. Sağ üst köşede ne vardı onu hatırlayamıyorum. Ne çıkalım, ne çıkalım. Şunu atlayalım. Ne iyi olduğunu bilmiyorum ama atlayamadım herhalde ona da. Evet, sağ üst köşe iyi ya. Şu an sağ üst köşe iyi ama şöyle hafif aşağı indirmem lazım kendimi. Neden diye soracak olsanız orada para birimim yazıyor. Ne kadar para harcadığımı görmeniz gerekiyor. Yani şuradan şöyle bence iyi. Bakayım ileriki dönemlerde neler oralarda çıkacak. Bir şey çıkmayacak büyük bir ihtimalle.
Yani biriniz bu köşede, diğeriniz o köşede olsun. Evet, kendimi aslında tam şöyle ortaya, yukarıya koyabilirim derken yayını bozduk. Niye? Çünkü oturtturmamışız. Sabitlememişiz. Hıyar gibi bastık. Şurası benim için uygun bir alan olacağını düşünüyorum. Şöyle hatta biraz küçültebilirsem ikisini de. Aslında küçültmek yerine kırpmalıydım. Zaten çok uzakta duruyorum. Şunu da alacağım. Evet, kırpayım kırpayım. Şöyle. Uzak olduğu için yakın bir yer tutsa yeterli. Şöyle iyi. İki Hayabusa'yı alırsak seviyesi 3 olur. Tamam. İki tane Hayabusa aldım. Şöyle ikisinin ortasına kendimi sığdıracağım. Yeter, daha çok fazla oynamayız biz de. Heh, üst tarafta iyiyse bir sıkıntı yok demektir.
Burada kötü bir şey var. Buraları görmeyeceksin. En iyisi bence burasıydı. Sıra bende. Demek ki ben birinciyim. Şunu atlayacağım. Aslında Leslie'ye de atlayabilirdim. Ama Leslie geleceğini düşünüyorum. Tahminlerimin arasında Leslie gelecek hissi var. Üçüncü bir savaşçı almam gerekiyor zaten. Ama biraz geciksin, sıkıntı olmaz o. Ne? Mecha çağı. Tamamdır. Burada kaybetmemin nedeni şu arkadaşlar. Şunu da göndermem gerekiyor herhalde. Şu nişancıyı gönderelim. Ön tarafta tank yok. Yani saldırıyı engelleyecek bir tank yok. Yani hasarı absorbe edecek. O arada bizimkilerin hasar vermesini sağlayacak bir şey yoktu. Bu biraz daha seviye yükselirse, 3 yıldız olursa o bizi ezer geçer. En nefret eden astro güç var ya, astro güç. Anamızı ağlatır. Astro güce bir şey bulmalıyız. Bu ne kutsama vermiş. Tamam bak. Şeyi aldık. Adalet almışız. 2 çarpı adaletini almışız. Yayın hafiften geç geliyor gibi sanki ama yapacak bir şey yok. Hiç yoktan iyidir bence. Yine de geliyor yani yayın. Bizde büyücünün olmaması ve 515 bu 480.
Aslında 12'yi basıp şu Claude'u da yukarıya çıkarmamız lazım. Claude'la Franco arkadaşlar muhteşem ikilidir. Yani LP çok iyidir. LP kas. Biraz size yayın geç geliyor ama başta söylemiş oluyorum yani söyleyeceğimi. Oo, 3 yıldızlı Mia 1400 küsür çakıyor. Ay Mia diyorum. Bu şeydi doğru. Unuttuk. Şöyle bir kendisini açayım. Leslie diyeceğiz. Ona Leslie. Yayın sanırım şu anda çok duruma düşmüş olabilir mi? Kendine geliyor hızlı bir şekilde. Evet, aynı saniyeye düştü bir anda. Evet, şu anda birebir gidiyoruz arkadaşlar. Demin biraz gecikmeli gidiyorduk. Şimdi kendine geldi. Evet, bunu da alıyorum. Sebebimi söylememe gerek yok zaten. Bunlar Freya, Franco, Aura, muhteşem üçlü. Güzel bitirdiler ya. Yani suikastçilerden de kaçamıyor. Nişancı da zaten uzaktan indiriyor, çakıyor. Takır tukur. Birinciliği aldık hızlı bir şekilde. Güzel bir şekilde birinciliği aldık. Paramız da 20'nin üstünde hiç olduğu için. Yani ben artı bir alacaktım ama bana bırakırlar mı?
Suikastçı da bize kaldı. Aslında Gord'u da alabilirdik. Mekaça. Ama hiçbir işe yaramıyor. Tamam. 2 yıldız. Bunları daha sokmadan sanırım 2 yıldız olacak. Kılıç ustası, kılıç ustası. Bizim suikastçı yokmuş. Sat gitsin. Ulan Odette, ulan Odette. Ağzımıza sıçtın Odette. Evet, yine gecikme oldu. Sonunda batırdı bizi. Yine gerilerdesiniz. Bir anda hızlanacak ve siz hiçbir şey anlamayacaksınız. Diyeceksiniz ki bu nasıl bitti. Bir ara böyle bir sorun çıkartıyordu işte. O sorun bu sorun. Eğer güreşçi çıkacaksanız Franco ve şeyi çıkın arkadaşlar. Maşa'yı çıkın. Onların sembollerini çıkın. Bu yayından sonra bir mobil yayınına geçeceğim. Bilgisayar yayını biliyorsunuz, gördüğünüz gibi çöp oldu. Pek bir cacık anlaşılma, 4K vurdu demin. Ama işte siz göremediniz. Biraz daha geç gelecek. Ben bir diğer şeyi bitirdim. Siz daha bir öncekindesiniz. Oo, Viola bizden önce bitirdi.
Cloud'u kopyalarız da sonra kopyalayak ya. Şimdi hiç gerek yok. Simgeyi toparladık. Hala birinci sırada gidiyoruz. Aura skill bile kullanamadı ya. Burada ejder olan var mıydı? Yok. O maşadaydı zaten. Ejdere gerek yok. Bunu da alsaydım içeriye. İki katı çoğaltırdık. Adam 4 yıldız Helcurt basmış. Öldü. Geri canlandı. Gene öldü. Helcurt deli gibi kesiyor. Kim alacak acaba? Biz mi alacağız, onlar mı alacak? Taşlaştırı işe yaramadı. Ulan 4 yıldız Helcurt bizi indirdi ya. Kötü oldu. Evet biliyorum yayın da kötü oluyor. Ama ona yapacak bir şeyim yok. Aynı kişiyle tekrar karşılaşmak ne kadar sinir bozucu. Ve hiçbir şey yapmadım ha daha. Adam 4 yıldızı var, 2 tane 3 yıldızı var.
Bizde 2 ve 1 yıldız olduğu için bir tane 3 yıldızımız var. 3 yıldızımız var. O da başta vardı. Yani o da yetenekle yukarıya çıkıyor. Yoksa o da yok. Aslında o da yok yani. Kutsamayla artı bir geliyor. O da 2 yıldız normalde gördüğün gibi. 2 yıldız. Nasıl 2'ye düştü ben de anlamadım ama şu an 2 yıldız olarak görünüyor. Ama Clint'cim sizleri alamayacağım. Aslında Clint'le Cloud'u değiştirebilirdim ama Freya nasıl ölüyor hemencik? Ben ona anlam veremiyorum ha. Vallahi helal olsun. Cidden helal olsun. 3 kişi kaldık. Viola'yı da ben kesemiyorum. Birileri indiriyor ama kim indiriyor ben de bilmiyorum.
Sarıya bak. 4 tane sarı birden çıktı. Ama hiçbir işime yaramıyor. Lezzi alayım diyorum da işte Lezzi de çıkmıyor. Şunu Cloud'u klonlamak için kullanayım. Kullansam da gelmeyecek ki. Bence Hayabusa için kullanayım bunu. Yer açılsın. Ne oldu ya? Gitti neyi nereye attık gördünüz mü? Bunlar beni deli etmek için uğraşıyorlar bence. Üçüncü bitirsem bile benim için bence gayet iyi bir skor. Onlar birbirini yerse ben yine kazanırım ha bu arada. Oha. 16'ya düştü. O kaybetti. Biri düştü, ikinci sıradayım. Şimdi birini 3 seviye yaptım mı kurtulma şansım var. Yok değil. Ama birini 3 seviye yapamıyorum kardeş. Gelmiyor. Ya birini 3 seviye yapacağız ya da birini çıkaracağız. Oyun bitti, o kazandı bence. Şanslıyı da sürekli 3 yıldız yapmış. Ben yapamadım o 3 yıldızı. Vallahi şanslıydı. Deli gibi 3 yıldız kasmış. Ondan zaten sağlam hasar vurdu. Evet arkadaşlar, mobil yayına geçiyorum. Siz de biliyorum şikayetçisiniz bu durumdan. Ben de şikayetçiyim zaten. Düzgün yayın yapmamasından kaynaklı. Bir şikayetim var. Yayın şu an size belki donarak geliyor. Belki çok geç geliyor. Şu an bitirdik. Artı 20 kazandık. İkincilik de iyi yani. Hiç yoktan iyidir. Hem de iki yıldızımla devam ediyordum ben.
Bakın arkadaşlar, adam 4 tane 3 yıldız yapmış. Benimkinin hepsi 2 yıldız. Ve biliyor musunuz? 12 7 kişi, ben 9 kişi almışım. Ama sembollerim de çok iyiydi ondan dolayı. Sembollerin hepsini çıktım yani. Hasarım sağlamdı. Biraz sonra arkadaşlar mobilden görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. 3 izleyici varmış arkadaşlar. Hepinize söylüyorum. Biraz sonra görüşeceğiz. Ama kamera olmayacak, haberiniz olsun. Bay bay.